Ebu Sufyan anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam ile aramızda on yıllık bir barış anlaşması bulunduğu bir sırada Kureyş kabilesinden kırk kişilik bir kafile ile birlikte ticaret maksadıyla Şam'a gitmiştik. Biz orada iken Herakliyus da Kudüs'te idi ve bizi meclisine istedi. Yanına gittiğimiz zaman Rum ileri gelenleri de yanında idi. Bir tercüman vasıtasıyla bize şu peygamberlik iddiasında bulunan adama soy bakımından hanginiz daha yakındır diye sordu. Ona en yakın olan benim dedim. Bunun üzerine beni kendisine yaklaştırıp diğerlerini de arkama dizdi ve tercümana, onlara söyle şu peygamberlik iddiasında bulunan adam hakkında şuna bir şeyler soracağım. Şayet herhangi bir soruma yalan cevap verirse arkadan bana göz işareti yapsınlar dedi. Eğer kendisi bunu söylemeseydi onun hakkında Heraklius'a vallahi yalan bilgiler verecektim. Fakat beni yalancı çıkarırlar diye ona her şeyi olduğu gibi bildirmek zorunda kaldım. Onun bana ilk sorusu şu oldu. Bu adamın içinizde soyu nasıldır dedi. Üstün soylu bir kimsedir dedim. Ondan önce bu davada bulunan bir kimse olmuş mu dedi. Olmamıştır dedim. Atalarında hükümdarlık yapan var mıdır dedi. Yoktur dedim. Ona tabi olanlar eşraf ve ileri gelen kimseler midir yoksa ayak takımı ve avam tabakası mıdır dedi. Avam tabakasıdır dedim. Ona tabi olanların gittikçe sayısı artıyor mu yoksa azalıyor mu dedi. Gittikçe artıyor dedim. Onun dinine girdikten sonra onun gidişatını beğenmeyip tekrar hiç dininden dönen oldu mu dedi. Hayır olmadı dedim. Bu davada bulunmadan önce onun ara sıra yalan söylediğini gördünüz mü dedi. Hayır hiç görmedik dedim. Sözünün eri midir yoksa ahitleri bozuyor mu dedi. Bugüne kadar herhangi bir ahdi bozduğunu görmedik. Fakat şimdi onunla barış halindeyiz ve süremiz de bitmedi. Bakalım ahdine sadık mı kalacak bunu bilmiyoruz dedim. Ve bunu söylerken onu kötülemek için bu kelimeden başka herhangi bir şey söylemeye imkan bulamadım. Hiç onunla savaştınız mı dedi. Evet savaştık dedim. Savaşlarınızın sonucu nasıl oldu? Siz mi galip geliyorsunuz o mu dedi. Kah o bizi yener, kah biz onu yeneriz dedim. Size neyi tavsiye ediyor dedi. Yalnız Allah'a ibadet edin, ona şerik koşmayın, atalarınızın dediklerinden vazgeçin diyor ve bize namaz kılmayı, doğruluktan ayrılmamayı, iffetli ve nezih olmayı ve sılaya riayet etmeyi tavsiye ediyor dedim. Bunun üzerine tercümana dedi ki, ona de ki ben senden onun soyunu sordum, iyi soylu olduğunu söyledin. Peygamber ise daima iyi soylu kimselerden çıkar.
Atalarından herhangi birinin böyle bir davada bulunup bulunmadığını sordum. Hayır dedin. Çünkü eğer atalarından biri bu davada bulunsaydı o da o çığırı izlemiş olabilirdi. Atalarından herhangi birinin hükümdarlık yapıp yapmadığını sordum. Hayır dedim. Halbuki eğer atalarından biri hükümdarlık yapmış olsaydı bu da onun varisi olma peşindedir diyecektim. Hiç yalan söylediğini gördün mü diye sordum. Hayır dedin. Ben şuna kaniyim ki eğer bir kimse insanlara iftira edemezse Allah'a hiç iftira edemez. Sana eşraf ve ileri gelenleri mi yoksa avam tabakası mı ona tabi oluyor diye sordum. Avam tabakası dedin. Peygamberlerin tabileri de daima avam tabakası olur. Kendisine tabi olanların sayısı artıyor mu azalıyor mu diye sordum. Artıyor dedin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Allah'ın kulu ve Resulü olan Muhammed'den Rum hükümdarı Heraklius'a selam, hidayete tabi olanların üzerine olsun. Şunu bil ki ben seni İslamiyet'e davet ediyorum. Selamete ermek istiyorsan Müslüman ol ki Cenab-ı Allah sana iki kat ecir versin. Şayet beni dinlemeyip yüz çevirirsen bilmelisin ki kendilerine gönderilen peygamberi öldüren Ferisiler kadar günah işleyen olursun. Ey ehli kitap! Bizim de sizin de kabul ettiğimiz bir kelimeye gelin. Allah'tan başkasına tapmayalım. Allah'ı bırakıp da kimimiz kimimizi Rab tanımayalım. Bununla beraber eğer yine yüz çevirirlerse onlara şahit olun ki biz Müslümanız deyin. Ebu Sufyan diyor ki, Heraklius sözlerini söyleyip bitirdikten sonra yanındakilerle münakaşaya dalıp sesleri yükselmeye başladı. Biz de oradan çıkarıldık. Biz çıkarken arkadaşlarıma Ebu Kebşe'nin oğlunun davası önüne geçilemeyecek kadar büyüyüp kuvvetlenmiştir. Baksanıza Beni Asfer hükümdarı bile ondan artık korkuyor dedim ve o günden sonra ben Müslüman oluncaya kadar bu davetin gerçekleşeceğine inandım. Ebu Sufyan, Şam Hristiyanların başı, Kudüs emiri ve Heraklius'un adamı olan Papaz İbn Natır'dan naklediyor. Heraklius Kudüs'e geldiği sıralarda bir gün sabah morali bozuk olarak kalktı. Çünkü Heraklius yıldızlara bakıp onlardan mana çıkaran bir kimseydi. Patriklerden biri ona seni değişmiş ve biraz karışmış görüyoruz dedi. Heraklius yıldızlara baktığımda sünnetliler topluluğunun hükümdarını gördüm. Acaba bu azınlıklardan hangisi sünnet oluyor dedi. Ona Yahudilerden başka kimse sünnet olmuyor. Yahudiler ise bir şey değillerdi. Yurdun her tarafına yaz da nerede Yahudi varsa öldürsünler dediler.
İşte onlar bu teşebbüste iken Gassan Meliki tarafından gönderilen bir adam Heraklius'a gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ortaya çıktığının haberini duyurdu. Bunun üzerine Heraklius, gidin bakın bu adam sünnetli midir değil midir diye emir verdi ve gidip sorduklarında onun sünnetli olduğunu öğrendiler. Bu sefer Heraklius, Araplarda sünnet oluyorlar mı diye sordu. Ona evet dediklerinde işte benim gördüğüm ortaya çıkan adam bu toplumun hükümdarıdır dedi. Sonra Roma'daki arkadaşına ki o da bilgide onun gibiydi. Bu hususta mektup yazıp Humus'a doğru hareket etti ve henüz Humus'ta tam yerleşmemişken Roma'da onun görüşünü teyit eden cevap geldi. Bunun üzerine Heraklius Humus'taki askeri kışlasında generalleri toplayıp üzerlerine kapıları kilitledi ve karşılarına geçip ey Rumların topluluğu, eğer kurtulmak ve hükümdarınızı korumak istiyorsanız bu peygamberi kollayınız dediyse de onlar yabani eşeklerin kaçıştığı gibi kapılara doğru kaçıştılar ve fakat kapıları kilitli buldular. Heraklius da onların kaçtıklarını görüp iman ve cesaretlerinden ümitsizliğe düşünce onları geri döndürün dedi ve onlara ben bunu dininize bağlılığınızı öğrenmek için söyledim ve bağlı olduğunuzu gördüm dedi. Onlar da onun bu sözünden hoşlanıp kendisine secdeye kapandılar ve Heraklius'un işi işte böylece son buldu.